Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Arena of Valor oynayacağız. Siz de Arena of Valor'u tamamen ücretsiz bir şekilde indirmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz arkadaşlar. O zaman şimdi hızlıca oyuna geçebiliriz. Oyuna geçmeden önce bu arada gerçek hayatta bugün saat 18.00'da geliyor arkadaşlar. Bugün 18. Ve eşleşme başarılı. Hemen hazırımızı verelim. Takımdaki tek Türk benim. Olsun olsun. Karşıda 4 tane Türk vardı galiba. Hadi bakalım ne olacak kardeşlerim. Şimdiden özür diliyorum. Ama paramparça edeceğim. Taşımam lazım bunu. 5 Türk olsaydık şöyle de. Aha neyse olsun. Yukarıya geçelim. Tamam böyle güzeliz. Valhein'ımızı aldık. Ve 2 1 başlıyoruz. Valhein'la darma duman edeceğiz. Hadi oğlum sadece bir tane arkadaşımız kaldı ve onunki de yüklenmek üzere yüklendi. Yüklenmedi. Yüklendi. Ha tamam. Güzel. Hızlı doldu herkesinki. Hemen yukarıya geçiyorum ben. Saldırı hızımı da alayım. Aldım. Önceki videodaki gibi ilk ölen olmak istemiyorum. İzlemediyseniz izleyin, çok komikti ya. Aynı anda adamla öldük. O da öldü, ben de öldüm. O takımın ilk öleni oldu, ben de ilk ölen oldum. Aynı zamanda ilk killleri alanlar olduk falan. Çok garipti. Bak şöyle şu çalın aralarından çıkmıştı. Yine var mı? Var ya, var ya, var ya. Bak. Git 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 git. Oh tamam. Ölmedik ama öyle yazdık yani. Harbiden bizim adam yardıma gelmese bir sıkıntıdaydık. Direkt böyle ilk kile gelince sıkıntı oluyor ya. Hani ilk kile diyorum. Hani minyon falan toplamadan direkt savaşmak kötü oluyor. Ama adam geliyor, benim de savaşasım geliyor. Ne yapayım, gaza geliyorum. Kanım kaynıyor, kanım kaynıyor. Gel şunu keselim, gel. <gasps> Gel yardım et bana. Güzel ya, aşağı inmeye çok gerek kalmadı gibi. Aha adam geldi. Kardeşim görüşürüz, kendine çok iyi bakıyorsun. Aha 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 aha. Sen niye kaçtın ki? Olsun, birazdan patlatırız o zaman seni. Bak bak oradan minyonları öldürmeye çalışıyor bak artist. Çık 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 oğlum çık. Gel şunu öldürelim. Boş ver sen orayı. Lan! Lan oradan nereden adam çıktı anasını satayım. Kafayı yemiş. Görünce korktum yemin ediyorum. Geldim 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 geldim. O kuleyi yıkacak gibi bizimki. Desteğe geldim, beraber yıkarız. Bekle bekle bekle, yıkmadan şunu bir alayım. Çok güzel oldu be bu. Allah Allah, aldığı kadar verdi yemin ediyorum. Lan ya, can aldım tam dedim. Yedim bir ton. Lan tam can aldım iyi oldu dedim. Kuleden kaç tane yedik ya. Sen de ne yapıyorsun oğlum? Dümdüz gidiyor ya. Ona vuralım şu aşağıdan doğru, patlatalım onu. Çık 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 çık, kaç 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 kaç. Gel şunu keselim diyecektim, adam var. Çok güzel. Gel bunu da keselim. Hazır hızımızı almışken. Bunu da keselim. Hazır hızımızı almışken. <laughs> Çok iyiyiz ya. Minyon gelse de şu kuleyi de halletsek. Ve geldi. O zaman şu kuleyi hemen bir patlatalım. Allah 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 Allah, neler oluyor neler oluyor neler oluyor neler oluyor. Canı gitmiyor bunun, canı gitmiyor bunun. Oh.
Bir sıkıntıya girdik. Bir sıkıntıya girdik. Vallahi bir sıkıntıya girdik. Ben bir üst yapıp geleyim mi? Aynen kardeşim benim, bekle sana hemen desteğe geleceğim. Hemen bir kule yapıp geliyorum. Aa, bizimki patlattı bile galiba orada. Vallahi patlattı bile bizimki orada. Heh, nedir burada durumlar? Bizimki patlatmış galiba. Aynen öyle. Aha, aşağıda birisi var. Hemen aşağıya bir geçeyim şuradan. Hemen bu kuleyi de patlatayım o zaman. Güzel. Aha, yukarıda birisi var. Kardeş öleceksin kardeş. Öleceksin kardeş. Ultini açmış olabilirsin ama fark etmez. Sadece birazcık canım gider. Efe Kaya. Görüşürüz Efe Kaya. Kusura bakma izliyorsan. Patlatır mıyım hemen hızlıca? Birisi gelmeden. Vallahi patlattık. Allah, patlatamadık. Başkası geldi. Tamam, önce onu patlatırız. Anam, minyonlarım patlatmış lan. Görüşürüz, düz kestik. Lan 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 lan, kaçtı lan. Aha, kestik. <gasps> Yakalandık arkadaşlar, öldük. Aynen, orada kötü yakalandık. Neyse, bir kere ölek artık. Bir kere öldük arkadaşlar. Olsun. Olur be. Bir kere de ölelim artık, ne bak. Bir rahatlamışlardır, oh be bir kere öldürdük şu adamı diye. Bizim Levi 1 kili var, 0 ölmesi var. Ne yapıyorsun oğlum, oynamıyor mu? Ne yapıyorsun acaba? Bizim 12 kilo olmuş, çok güzel, açık ara öndeyiz. Şimdi gelip birkaç tanesini daha patlatıp ana kulelerini yıkarız diye düşünüyorum. Ortaya mı gidelim? Ortaya desteğe gidelim. Yardır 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 hızlıca. Aha, ortadaki bizim adamı öldürdü galiba. Hemen şu minyonları koruyayım ki. Gelin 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 gelin. Gelen minyonları da hemen patlatayım. Kardeş sen de. Siz ikiniz de gelin. İkiniz de gelin aynen. İkiniz de ben bir patlatayım. Sen tamam, kendine çok iyi bakıyorsun Efe'cim. Lan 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 lan, orada neler oluyor, orada neler oluyor? Tamam, geldim desteğe. Tamam, çok güzeliz. Girdim içeri. Çok güzel, orası da yıkıldı. İçeriye rahat rahat girebilirsiniz. Minyonlar geldiği gibi patlatalım. Birisi varsa onu da patlatalım. Efe Kaya görüşürüz. Efe Kaya sen orada, ben öldürmedim mi seni Efe Kaya? Allah Allah Allah, içeride neler oluyor be. O zaman kuleyi kırıyorum, kırıyorum. Kırıyorum ve <laughs> görüşürüz karşı takım. Üzgünüm, izliyorsanız eğer üzgünüm. Bitirmem lazımdı. Bakalım neler yapmışız. MVP biz miyiz? MVP ben değilim. MVP ben değilim. Nasıl değilim? Ana, o da son gider ayak güzel şeyler almış. Güzel killer almış. Onun da 13 şeyi var. Kill'i var. 9 asisti var. Lan asist de beni geçmiş. Olsun olsun, ellerine sağlık. O da çok güzel oynadı. O zaman arkadaşlar siz de Arena of Valor'u tamamen ücretsiz bir şekilde indirmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.